Merhaba sevgili öğrencilerim ve velilerim. Ee, öncelikle sizi çok özlediğimi dile getirmek istiyorum ve bugünkü etkinliğimiz çok basit bir etkinlik olacak. İnce motor kas gelişimine yönelik bir etkinlik olacak. Basit dediğim e, şundan dolayı basit. Evde bulunan malzemelere yönelik bir etkinlik yaptırdığım için e, ondan kolayı, ondan kaynaklı kolay ve basit şeyler yaptırıyorum size. E, evimizde ilk önce gösterelim. Böyle bir ahtapot yapılacak. Evimizde bulunan malzemelerle alüminyum folyo, bant, küçük küçük böyle kesilmiş kağıtlarımız olursa gözleri için, bir tane de keçeli kalemimiz olursa çok sevinirim. İlk önce ahtapotumuzu sıkarak kafasını oluşturuyoruz. Evet. Sonra kollarını oluşturuyoruz. Evet. Sık, bırak, sık, bırak. Kol çekmeyeceğiz. Sıkıp bırakacağız. Ellerimize güç vermek için sıkıp bırakacağız. Evet. Birinci kol diyelim. İkinci. Sık, bırak, sık, bırak. Evet. Ahtapotumuzun kollarını hazırlıyoruz. Tekrar sıkıyoruz. Bırakıyoruz, sıkıyoruz, bırakıyoruz. Her tarafa eşit bir şekilde sıkıyoruz ve güç veriyoruz. Evet. Burada diğeri de. Evet. Sıkıyoruz, bırakıyoruz. Sıkıyoruz, bırakıyoruz. Sıkıyoruz, bırakıyoruz. Evet. Sonra ahtapotumuzun kafasını alıyoruz. Bandımız. Evet. Bu yaptığımız kolları tam ortadan yapıştırıyoruz. Alüminyum folyoları kol için kestiğimiz yerleri biraz daha uzun kesersek, bunun da nedeni bir taneden iki kol çıkartmış olacağız. Bir, iki, evet. Bir, iki, üç, dört. Evet. Dört kol oldu. Şimdi tam ortalayarak yine yapıştırıyoruz. Sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı. Evet, bir daha yapıştırıyoruz ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ahtapotumuzun kolları hazır. Ahtapotumuz kaç kolluymuş çocuklar? sekiz kollu. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonra kollarını biraz düzeltelim.
Evet. Aşağıya doğru. Evet. Evet. Şimdi sıra gözlerinde. Bu şekilde kağıtlara noktalar koyarak. Evet. Ve sonra gözlerini de yaptık. Evet. Ahtapotumuz hazır. Bam bam. Görüşürüz.